Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomuz KPSS ders çalışma programı ile alakalı olacak. Sınava çok az bir zaman kaldı. Hiç başlamamış olan arkadaşlarımız var. Başlayıp da bir birikim elde edememiş olan arkadaşlarımız var. Nereden başlasam diye düşünen arkadaşlarımız var. Şimdi ben arkadaşlar bu programımdan %100 verim almıştım. Daha önce de bunun videosunu çekmiştim. Yine çekeceğim arkadaşlar. Çünkü sizin de gerçekten bu şekilde çalışmanızı çok istiyorum. Keşke üniversite dönemlerimde ben bu şekilde çalışmış olsaydım. En azından daha iyi bir üniversiteye yerleşebilirdim. Ama en nihayetinde arkadaşlar sonuca bakıyorum. Ben bu çalışma programıyla KPSS'ye çalıştım ve arkadaşlar başardım. En nihayetinde arkadaşlar sonuca ulaştırmış oldum. Keşke daha önce diyorum ama olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz geç kalmayın. Sizin de kafanız karışıksa arkadaşlar bu ders çalışma programını uygulayabilirsiniz. Şimdi ben şurada bir tane örnek hazırladım. Biz haftalık ders çalışma programları yapıyoruz. Ben bu programlara arkadaşlar kesinlikle çok karşıyım. Çünkü bir de bunlara saat yazıyoruz. Çünkü arkadaşlar hani uygulayamıyoruz. Bir yerde bir aksaklık oluyor ve benim aksaklığa karşı hiçbir şekilde tahammülüm yok. Şurada herhangi bir şey yapamadığımda, mesela matematikten soru çözemediğimde o gün içerisinde ya da tarihten konumu çalışamayınca arkadaşlar onu nereye yerleştireceğim? Programda nereye yerleştireceğim? Nasıl yapacağım? Daha ilk günden başarılı olamadım diyerek arkadaşlar motivasyonum düşüyordu. O yüzden başka bir ders çalışma programı uygulamaya karar verdim. Şöyle göstereyim size. Şimdi ben öncelikle sınavdaki ders adlarını yazdım. Genel yetenekten biz Türkçe ve matematikten sınava giriyoruz. Genel kültürden arkadaşlar coğrafya, tarih, vatandaşlık ve güncel bilgilerden giriyoruz. Güncel bilgileri video izleyerek bir şekilde halledebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden güncel bilgileri buraya yazmadım. Çalışmamız gereken dersler bunlar oluyor. Öncelikle kendinize bir hoca belirlemeniz gerekiyor. Hangi hocayı dinleyeceksiniz ve kaç tane videoda dersi bitirmiş bunu bilmeniz gerekiyor. Mesela ben coğrafyadan Bayram Meral'i seçtim. Şu an 42 videosu falan var. Tam videolar yüklenmedi arkadaşlar ama bitmiş gibi düşünelim. 42 tane videosunu yazdım. Tarihi 90. Hangi hocadan dinleyeceksiniz arkadaşlar? Vatandaşlık 70, Türkçeden 60, matematikten 133. Bunları da yazdım arkadaşlar. Daha sonrasında sıra buraya çalışmaya geldi. Ben arkadaşlar bir tane derse odaklanıyordum ve o ders bitene kadar başka hiçbir derse bakmıyordum. Yani bu bir gün için değil arkadaşlar. O bir hafta boyunca mesela o dersi çalışıyordum. Neden başka bir derse çalışmıyordum? Çünkü ben iki dersi bir arada arkadaşlar yürütemiyorum ki KPSS döneminde bence daha zor oluyor. Bir şeylerin bölünmesinden hoşlanmıyorum. Coğrafyaya çalıştım. Evet, sonra tarihe geçtim arkadaşlar. Aklım hem orada hem orada. Tarihten anlamadığım kısımlar var, oturmayan kısımlar var falan. Hani iki dersi bir arada götüremiyordum. O yüzden bir tane ders seçiyordum kendime ve o ders bitene kadar başka hiçbir derse odaklanmıyordum. Öncelikle günde kaç tane video izleyebilirim diyerekten video sayıları yazdım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Sadece video izlemek değil mesele. Videoları zaten izlemeniz en fazla 3 saatinizi, taş patlasın 4 saatinizi alır. Ama hem videoyu izliyorsunuz hem yazıyorsunuz. Daha sonrasında ezber yapıyorsunuz ve eğer bitmiş bir konu varsa onun sorusunu çözüyorsunuz. Aynı zamanda bunlara da odaklanmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben günde kaç tane izleyebilirim diye oturup düşündüm. O zaman sanırsam coğrafyadan 3 video izlemiştim ama ben şimdi size sadece örnek olsun diye yazıyorum bu rakamları.
Şimdi ben oturup dedim ki ben günde 4 tane videoyu coğrafyadan izleyebilirim dedim. Ve her güne 4 tane video koydum. Konu başlığı yazıp ya da bir şeyler yazıp arkadaşlar hiç kafamı karıştırmıyorum. Böyle sadece günde 4 tane 4 tane 4 tane diye bir şablon oluşturdum. Şimdi böyle baktığınızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 günde arkadaşlar ben coğrafyayı bitirmiş oluyorum. Ve tam birikimli bir şekilde, tam donanımlı bir şekilde bitirmiş oluyorum. Videomu izliyorum, notumu çıkarıyorum. Daha sonrasında ezberimi yapıyorum ve soru çözüyorum. Yani ezberlenecek yerler varsa ezberliyorum ve sorularımı çözüyorum arkadaşlar. Ve burada iki tane konu varsa atıyorum ya da bir konu varsa onu tamamen düzgün bir şekilde bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde 11 günde coğrafya bitmiş oluyor. Ve ben dönüp başka bir derse geçtiğimde coğrafyadan arkadaşlar hiçbir sıkıntım olmuyor. Tabii ki gün sonunda coğrafyaya mesela tarihe çalışıyorum ya, diyelim ki tarih dersine geçtim. Gün sonunda uyumadan coğrafyadan arkadaşlar aldığım notları ya da ezberlenecek kısımları, önemli kısımları mutlaka tekrar ediyordum. Her güne bir tane sayfa koyuyordum mesela. Gece yatmadan ya da sabah uyanınca arkadaşlar bunlara bakıyordum. Daha sonrasında arkadaşlar coğrafyayı ben bu şekilde bitirdikten sonra tarih dersine geçiyordum. Tarihten benim dinleyeceğim hoca Mehmet Celal Özyıldız. Şu an mesela 90 tane, pardon 63 tane videosu var. Bu yaklaşık 90 tane videoyu bulacak arkadaşlar. Ben 90 üzerinden size bir değerlendirme yapıyorum. Yani aslında bir şeyleri büyütmeden, bir şeyleri abartmadan, bir şeyleri böyle kaba taslak bir şekilde nasıl bitirebileceğimizi göstermek istiyorum size. Şimdi ben tarihten 5 tane video izleyebilirim dedim. Mehmet Celal'i çok seviyordum ve tarih dersinde çok seviyordum arkadaşlar. 5 tane video benim için iyi uygun olur diye düşünüyordum ve coğrafyadan arkadaşlar hani o 11 günlük süreçte hani arta kalan zamanımı falan da hesaplayınca 5 tane video rahatlıkla izlenebilir diye düşündüm ve her güne 5 video koydum. Şimdi bu şekilde koyduğumuzda 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90. 90 tane videoyu arkadaşlar ben 18 günde bitirmiş oluyorum. Hani bir gününüz aksasa bile, bir günün videosunu yetiştiremeseniz bile, bir sıkıntı çıksa bile arkadaşlar 20 günde tarih bitmiş oluyor. Yani arkadaşlar siz coğrafyayı ve tarihi ki en zor dersleri arkadaşlar bir ayda bitirmiş oluyorsunuz. Siz bir ayda dönüp arkanıza baktığınızda iki tane kocaman ders bitmiş oluyor. Bu ne demek arkadaşlar? Tarihten 27 tane soru geliyor. Coğrafyadan 18 tane soru geliyor. Yani işin genel yetenek kısmında işin büyük bir kısmını halletmiş oluyorsunuz. Sadece vatandaşlık kalıyor. Buradan da 9 tane soru geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu çok çok önemli bir birikim oluyor. Türkçe temeli olmayan ya da matematik temeli olmayan arkadaşlarımız için ekstradan bir zaman kalmış oluyor. Vatandaşlığa geçtim arkadaşlar. Orada 70 tane video var. Hani dinleyeceğiniz hocaya göre bu değişiyor tabii ki. Her gün rahatlıkla 7 tane video izleyebilirim dedim. Çünkü çok fazla not ve yazılacak şeyler yoktu. Ondan da ziyade arkadaşlar hani çok fazla detay yok. Hani detay var bazı arkadaşlarımıza göre, sözelci olmayan arkadaşlarımıza göre evet detay var. Bakılacak çok fazla yer var ama sorunun geldiği yerler az çok belli arkadaşlar. O yüzden çok detaya inmenize gerek yok. Yine aynı programı uygulayarak günde 6 tane video ya da 5 de yapabilirsiniz, 4 de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin Zamanınıza bağlı. Hani gün içerisinde kaç saat ders çalışabildiğinize bağlı. Ben en fazla günde 4 saat ders çalışabiliyordum. Pardon, 8 saat ders çalışabiliyordum. Ona göre programımı ayarlıyordum. Siz eğer günde 10 saat, 12 saat, 13 saat ayarlı çalışabiliyorsanız tabii ki bu video sayılarını arttırabilirsiniz ama çok çok fazla arttırmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü bir gün içerisinde çok fazla konuya yüklenmeniz motivasyonunuzu düşürebilir arkadaşlar. Bir bakacaksınız ki işte konuyu bitirdiniz, çok yazı yazmışsınız, çok yorulmuşsunuz. Ezber yaparken çok fazla şey birikmiş diye arkadaşlar kafanız karışacak. O yüzden bunu yapmayın. Ben bunu tüm derslere uyguladığımda arkadaşlar sınavı çok kısa bir sürede, yani ben sınava hazırlanmaya başladığımda 5,5 ayım kalmıştı ve bu şekilde başladım. Çok hızlı bir şekilde hazırlandım. Sanırsam 2,5 ayda, 3 ayda falan benim konularım bitmişti arkadaşlar. Geri kalanını matematiğe ayırdım. Matematik haricinde benim bitmişti. Matematik temelim sıfır olduğu için kendime sıfırdan bir temel hazırladım. Matematik biraz benim fazla zamanımı aldı. Daha sonrasında denemeler, işte soru çözümleri, işte denemelerden eksiklerimle tekrar başa sardığım yerler oldu. Bu benim için çok çok iyi oldu arkadaşlar. Bu programı uygularsanız hem ezberlerinizi, hem not almanızı, hem konuları bitirmeniz açısından, hem motivasyonunuz açısından arkadaşlar sizin için çok çok iyi olacak. Aklınıza takılanlar varsa, merak ettikleriniz varsa yorum kısmına mutlaka bırakın. Size cevap veririm arkadaşlar.